Umarım o saniye buralarda değildir. Sinirimi bozuyor.
Aman halacığım gözünü seveyim. Aman söyleme, olmasınlar burada daha iyi. Çağırma belayı şimdi.
Belayı çağırsam ne olacak? İki paralık hizmetçiler, veririm ağızlarının payını, olur biter. Küçükmüş bu evde aslında. Buraya hemen bir temizlik sokmak lazım. Yani ben bu şekilde oturamam.
Niye temizlik yaptırmak lazım hala? Baksana tertemiz bırakmış Gülten'le Çetin. Pırıl pırıl.
Tertemiz bırakmış olabilirler de adetten yani. Biri evden çıktığında yeni gelen biri bir büyük temizlik yapar. Bulalım birini de temizletelim, tamam mı şekerim?
Olur, bulurum.
İçim çok sıkılıyormuş. Nerede bu para? Nerede bu para? Delireceğim.
Söylüyorum sana, kaç kere söyledim. Züleyha'dadır.
Züleyha'da da nerede? Nereye koydu bu parayı? Nereye gider bu kadar büyük bir meblağ? Hiç merak etmiyor musun sen mesela? Sen baktın mı buralara hiç?
Buraya, bu eve.
Evet.
Niye, kim niye koysun bu eve? Hala Çetin'le Gülten'in oturduğu ev burası.
Olabilir canım. Nereye koydu peki? Nerede? Nasıl bulacağız biz bu parayı?
Bulamayacağız. Yani tüm Çukurova'yı karış karış gezip para arayamayacağıma göre bulamayacağız. Züleyha'daysa, söylerse anca öyle bulabiliriz. Bu kadar.
Şuraya bak, dünkü terzi. Resmen ağzına bakıyoruz. Söyleyecek mi, söylemeyecek mi? Resmen hayatımızı mahvetti ya. Mahvetti, geleceğimizi de mahvetti. Senin geleceğini, çocuğun, oğlanın geleceğini. Benim geleceğimi. Mahvetti hepimizi. Madem o hayatımızı mahvetti, ben de onun hayatını mahvedeceğim. Bak göreceksin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.